Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, şey yaptık bunu yirmi rütbe. Kerem'i geçtim. Gördüğünüz gibi. En üstteyim. Devam edeceğiz. Az yakıcından kalpleri şey yapmak zorunda kaldım. YouTube'a yüklemek zorunda kaldım. Bu videoyu izleyenler o diğer videoları da izlerse sevinirim. Hem bütün videoları izleyin. Abone olursanız sevinirim. Bak. İki abone var. Ha.
Biz çıkıyoruz, ben kapıyı kilitlerim.
Tamam.
Bak kitle ha.
Tamam kilitlerim.
Tamam. Nereye gidiyorsun?
Edgar senin gideceğin tasulayı. Tasula ne? Onun ta. Abi ben neden açıktayım? Ha? Ya dur oyundayım. Uy, cana bak. Tekrardan sonra video çekmeye başladım. Daha bugün <laughs> çekmiş olabilirim yine. Sanki bir ay, bir yıl olmuş. Uy, nasıl duydum ama. Şak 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 diye böyle pıt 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 diye öldürüyorum adamları. Hadi gelin lan, yiyorsa duvar arkası savaşı gelin. Ha, ne oldu, yemiyor mu? Ha? O, o ne kanki? Bir tane vursa zaten ölecek.